Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu innemel hamru vel meysiru vel ensabu vel ezlam. Ritsün min ameli şeytan fectenibûhü leallekum tuflihun. Sadakallahul azim. Ve bellâna rasûlühün nebiyyühül kerim ve gâle alâ mâ gâle hâliguna ve râziguna ve mevlâna mineşşâhidîne şâkirîne bi kalbin selim. Aziz ve değerli kardeşlerim, bu hafta da Cuma sohbetimizde kumar ve içkinin üzerinde durmaya çalışacağız. Rabbimiz Teala Hazretleri Kur'an-ı Azimuşşan'ında dört yerde açık ve bariz olarak kumarın her çeşidini, içkinin her çeşidini insanoğlu için ya yasaklamıştır. Hele bilhassa Müslümanlar için biliyorsunuz kesinlikle ve kesinlikle uzak durulması icap eden bir mevzudur. Kişi namaz kılıyor, oruç tutuyor, zekat veriyor, hac ediyor, değil mi? Ben Müslümanım diyor. Fakat bir defalıkla ne olacakmış? Ben sadece düğünden düğüne içiyorum, Allah muhafaza. Ben sadece belirli bir zamanlarda vakit geçirmek, gönül eğlendirmek, sadece arkadaşlarla uyum sağlamak için, parasına değil aslında, sadece kahvede vakit geçsin diye oynuyoruz diye kendimizi ne yapıyoruz? Allah muhafaza avutuyoruz. Kişi haram olan bir şeyi gerek lisanıyla gerek kalbiyle hafif görürse Allah muhafaza dinden çıkar. Yani ben sadece vakit geçirmek için kahvede öğleye kadar haftada bir gün tatilim var hocam. Arkadaşlarla da bir araya geldik. Kahvede öylesine birer bardak çay, birer bardak şundan bundan, yani vakit geçsin diye. Bizim yoksa kalkıp da öyle milyarlar, trilyonlar bahisle bilmem neyle kumar oynamıyoruz biz. Sadece ve sadece vaktimizi boşa harcıyoruz biliyoruz ama fakat bundan da vazgeçemiyoruz derse insan Allah muhafaza imanını kaybeder. İmanını kaybeder değerli kardeşlerim. Onun için <clears throat> haramı önce haram olarak inanmak, iman etmek icap ediyor. Heh, uygulayamayabilirsin. O melanetten, o musibetten kurtulamayabilirsin ama onun haram olduğunu kalben ve lisanen ne yapman lazım? Bilmen lazım. Ve tasdik etmen lazım. İnkar etmek ayrı bir şey, günaha devam etmek ayrı bir şey. Elbette ki bir gün inşallah bırakmak nasip olur ama inkar edersek veya hafife alırsak Allah muhafaza o daha çok büyük vebale ve günaha sokar bizi.
Onun için değerli kardeşlerim, aldığımız abdestleri, kıldığımız namazları boşa harcamamış olalım inşallah. Medine, Medine devresine kadar biliyorsunuz, malumunuz, e, İslamiyet'te ilk zamanlarda Mekke döneminde haram kılınmamıştı. İçki ve kumar beraber zikredilir zaten. Birisini yapıyor, birisini yapmıyor. İkisi de aynı melanettir. İkisi de aynı kefede günahtır ve haramdır değerli kardeşler. Çünkü ayetlerde, okuyacağımız ayet-i kerimelerde ikisi bir zikredilmiştir. Onun için ben şunu yapıyorum, bunu yapmıyorum demek kişiye temize çıkarmaz. İşte Medine devrinde artık İslamiyet Mekke'den Medine'ye doğru hicretten sonra değerli kardeşlerim, bazı hadiseler vuku bulunca Hazreti Ömer Efendimiz, bakın Hazreti Ömer Efendimiz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gelerek ya Resulallah, bize içki ve kumar hususunda bir şey söyleyin. Çünkü insanlar bayağı aşırı gitmeye başladılar. Su gibi tüketmeye başladılar. Dolayısıyla da sağa sola zarar vermeye başladılar. Birbirlerini kandırmaya, birbirlerini efendim aldatmaya, kumar, iddia peşinde koşmaya başladılar diye Hazreti Muaz'la Hazreti Ömer Efendimiz istişare ettiler. Gidelim Resulullah'ı bu sıkıntımızı söyleyelim dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geldiler. Hicretin dördüncü yılıydı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sükût etti. Ses çıkarmadı. Ve onlar geri gittiler. Resulullah Efendimiz Cenab-ı Hakk'a dua buyurdu. Ya Rab, bu insanlar benden bir şey bekliyor. Ne demem lazım, ne söylemem lazım diye Rabbimize o gece Cenab-ı Hakk'ın Resulü ne yaptı değerli kardeşlerim? Dua buyurdu, iltica buyurdu. İşte ondan sonra Cenab-ı Hak Bakara suresinin iki yüz on dokuzuncu ayet-i kerimesini Estağfirullah Yes'elûneke anil hamri vel meysiri. Habibim Ahmet ve Resulüm ya Muhammed, insanlar sana gelip içkiden ve kumardan bir şeyler soruyorlar. Soracaklar da. Soracaklar da. Kul, sen onlara söyle. Sen onlara söyle. Fihima ismün kebirun ve menafiun nas. Onlar kumardan, içkiden bir şey sordukları zaman sen her ikisi de Cenab-ı Hakk'ın huzurunda zararlıdır, günahtır, vebaldir. Bakın, zararlı olduğunu Cenab-ı Hak ayeti kerimesinde beyan ediyor. Ve ayeti kerimenin devamında buyuruyor ki Çok az da olsa faidesi vardır vücuda sağlık yönünden. Fakat zararı karından fazladır. Zararı karından çok ve çok fazladır diye bu ayeti kerime inince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eshab-ı kirama, o soranlara, hani Hazreti Ömer Efendimiz gelmiş sormuştu ya, onun tahtında bütün Müslümanlara bu ayeti kerimenin Cenab-ı Hak tarafından geldiğini ve artık bundan sonra yasaklandığını, tam da yasaklanmadı aslında burada. Fakat karı, efendim zararı karından fazla olduğu beyan edildi. E böyle yapınca insanoğluyuz. Nasıl ki bu devirde olduğu gibi her devirde insanın aklı var, fikri var, kendi kafasıyla bazı şeyleri tartıyor. Ve Müslümanların bir kısmı bıraktı. Resulullah Efendimiz'e inananların bir kısmı ne yaptı? İçmeyi ve oynamayı, kumar oynamasını ne yaptılar? Bu ayeti kerimeyi duyunca bıraktılar. Ve bazıları içmeye devam etti. Ve bunlara bir şey söylenince de Allah'ın ayeti yok mu canım? Birazcık da olsa faidesi varmış. Bakın, faidesi varmış birazcık da. Biz o faidesini düşünerek bunu yapıyoruz. Evet zararlı ama faidesini düşünerek biz bunu yapıyoruz diye ne yapmaya başladılar? Bazıları içmeye devam ettiler değerli kardeşlerim. Bir mühlet geçti. Artık bilemiyoruz bir ay mı geçti, bir sene mi geçti? Biraz bir mühlet geçti yalnız. Hazreti Abdurrahman bin Avf Hazretleri, e, o da Eshab-ı Kiram'dan. Abdurrahman bin Avf Hazretleri bir yemek tertip etti, bir merasim tertip etti. Bakın, yemekli, tatlılı ve içkili. Tabi yemekleri yediler, tatlılarını yediler. Arkasından o hani birazcık da olsa faidesi varmış diye devam edenler biraz içtiler. Diğerleri zararı daha fazlaymış değil, bırakanlar içmedi. Ve akşam namazının vakti girdi değerli kardeşlerim. Tabi Eshab-ı Kiram, çoğu inananlar Resulullah Efendimiz'e inananlar dediler ki akşam namazı, yani namazlarından kesinlikle taviz vermezlerdi. Abdestlerinden, namazlarından, ibadetlerinden taviz vermezlerdi. Namaz vakti girince akşam namazı, içlerinden birisi imam oldu, diğerleri cemaat oldu. Cemaatle beraber namaza kılmaya devam ediyorlar. Eshab-ı Kiram. Akşam namazında o imam olan zat Kul ya eyyühel kafirun suresini okudu. Bakın.
Kul ya eyyuhel kafirun suresini okuyunca Estağfirullah, kul ya eyyuhel kafirun la a'budu ma ta'budun demesi gerekiyordu. Değil mi? Ne demek? Ben sizin taptığınızı tapmam, taptığınız şeyleri tapmam, siz de benim taptığım şeye tapmazsınız. Ayetin şeysi, manası. Fakat o kafası yerinde denk olmadığı için la abudu demedi de abudu ma ta'budu. Yani ben sizin taptıklarınıza taparım manasında okudu. Yani ayeti yanlış okudu. Sureyi yanlış okudu. Kafa denk olmadığı için. Tabii o Eshab-ı Kiram içerisinde hepsi hafız, hepsi zaten Allah'ın dininden, kitabından haberdar. Okuduğu şeyin manası bozuk olunca ben sizin taptıklarınıza da taparım, siz de benim taptıklarımı ister tapın ister tapmayın gibi böyle aklına nasıl geldiyse öyle okuduğu için Hazreti Ömer'e gittiler yine. Dediler ki bizim akşam böyle böyle başımıza bir hadise geldi. Namazı da falanca kardeşimiz kıldırdı. Fakat böyle okudu. Bir mahsuru var mı? Ne demek mahsuru var mı? Kökten yanlış. Ne demek ben sizin taptıklarınıza taparım? Ben sizin taptıklarınıza, yani putlara ben de taparım ama siz de benim taptığım Allah'a inanın. Demek doğru mu? Oradaki ayet ben sizin taptıklarını kesinlikle tapmam manasına. Bunu yanlış okumuş ve o namaz olmadı. O namazınızı tekrar kaza edin. Burası ayrı bir mesele. Ve geldiler Hazreti Ömer Efendimiz'e, dediler bunu izah ettikten sonra Hazreti Ömer Efendimiz değerli kardeşlerim yine kime gelecektir? Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geldi. Dedi ki ya Resulallah, durum bundan bundan ibaret. Ne buyurursunuz? Buyurdular. İşte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine Cenab-ı Hakk'a dua buyurdu ve Allah'tan gelecek hükme bekleyin buyurdu değerli kardeşlerim. Ve işte ondan sonra ikinci yasaklanan emir, ikinci yasaklanan ayet yani Nisa suresinin kırk üçüncü ayeti kerimesi nazil oldu. Ve estaizu billah ya eyyühellezine amenu la tegrabus salate ve entüm sükara. Evet, ey iman edenler, sarhoş iken kendinize gelinceye kadar, hatta devam ediyor, hatta ta'lemûne efendim me tegulûne ve la cünüben illa mutahherun. Yani cünüp iseniz temizleninceye kadar, sarhoş iseniz ayılıncaya kadar namaza kesinlikle yaklaşmayın. O şekilde namaz kılmayın. Ne dediğinizi bilemeyecek derecede olduğunuz halde namaza durmayın diye bu ayetler inzal oldu değerli kardeşlerim. Ve Peygamber Efendimiz bu ayetleri o kişilere nakşettiler. Nakşettiler. Ve Ne oldu hani Bektaşi'nin hutbeyi çıkmıştı, Allah namaza yaklaşmayın diyor, siz niye namaz kılıyorsunuz diye hani bir şeyleri var böyle insanlara karşı. Ama başındaki niçin yaklaşmayın dediğini söylemiyor. Siz ayyoşken, siz serhoşken, siz berduşken değil mi? Siz kafa yerinde değilken, siz cünüp iken, siz bilmem neyken Allah'ın kitabına, kelamına, secdesine, Rahman'a yaklaşmayın dediğini açıkça izah etmiyor. İşte burada ayet-i kerimede ne buyuruyor? Efendim, la tegu efendim la tegrabune salate ve entüm sükara. Yani ayılıncaya kadar ne yapmayın? Kesinlikle ve kesinlikle namaza yaklaşmayın. İşte bu efendim Nisa suresinin kırk üçüncü ayet-i kerimesi nazil oldu değerli kardeşlerim. Ve Peygamber Efendimiz bunu izah etti. İşte dedik ya, Müslümanlar, müminler, insanoğlu yani mutlaka bir kaçamak yollarını buluruz. Bunun üzerine tamam dediler. Bakın birinci inen ayette az da olsa faidesi varmış diye devam edenler oldu mu? Oldu. İkincide bu ayet indikten sonra değerli kardeşlerim, siz sarhoş iken namaza durmayın, cünüp iken temizleninceye kadar Allah'ın namazına sakın yaklaşmayın ayeti kerimesi de inince bunlar dediler ki biz o zaman dediler, hani birinci inananlar gibi sadece ve sadece dediler yatsıdan sonra bunu yapalım o zaman. Veya sabah namazından sonra bunu yapalım o zaman. Yani sabahla öğle arasında beş altı saatlik vakit var, öyle mi? Yatsıdan sonra da sabaha kadar vakit var. Dolayısıyla yatsıdan sonra ekserisi yatsıdan sonra içmeye başladı. Yani sabaha kadar ayılırız, kendimize geliriz, ne diyeceğimizi biliriz. O şekilde namazlarımızı kılarız. Ama kesinlikle namazdan bak taviz vermiyorlar. İbadetten taviz vermiyorlar değerli kardeşlerim. Böyle düşünmeye başladılar. Böyle yapmaya başladılar. Ve ondan sonra Hazreti Ömer Efendimiz yine Allah'ın Resulü'nün yanına gelerek dedi ki, ey Allah'ın Resulü, ey Habibi Kibriya, sizden rica ediyoruz, sizden istirham ediyoruz. Çünkü inananlar, bir kısım inananlar hala bu melaneti şöyle ya da böyle devam ediyorlar. Ve efendim ayyuka çıktı. Yani halk arasında olsun, birbirlerine zarar vermede olsun, kumar oynarken birbirlerini iddia bahanesiyle kandırmakla olsun, ayyuka çıktılar. Çünkü Müslümanlar çoğaldıkça, değil mi? Efendim, her şey çoğalıyor. Böyle yapınca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem değerli kardeşlerim teheccüd namazı vaktinde kalkıp, teheccüd biliyorsunuz Peygamber Efendimiz'e vacipti. Allah'ımıza öyle bir yalvardı, öyle bir yaş döktü ki, Ya Rab ne olur Senden kesin bir hüküm bekliyor bu beni inananlar diye Rabbine niyazda bulundu değerli kardeşlerim. İşte Rabbimiz Teala Hazretleri de Peygamber Efendimizin bu arzusunu, bu niyetini, bu efendim dualarını müstecap bir vakite denk getirdiği için Maide suresinin doksanıncı ve doksan birinci ayeti kerimelerini ne yaptı? Gönderdi. Ki artık e, içki ve kumar konusunda bunlar son ayetler olmuş oldu. Birinci ayeti kerimede kendilerine göre bir yol bulup devam ettiler. İkinci ayeti kerimede kendilerine göre bir yol bulup devam ettiler. Üçüncü ayeti kerimede yine estaizu billah, ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, evet, innemel hamru, muhakkak içki her türlüsü, vel hamru kumar, değil mi? Hem kumar hem içki, vel ensabü dikili taşlar, vel ezlamü fal okları, ne olursa olsun hepsi içinde ritsün birer necistir. Necis. Necis ne demek olduğunu biliyorsunuz herhalde. Heh. Necistir, çok pis şeylerdir. Min ameli şeytan, şeytanın amellerindendir. Şeytanın fiillerindendir. Şeytanın işlemiş olduğu şeylerdendir. İşte feştenibühü, bunlardan kaçının ki lealleküm tüflihun, işte o zaman felaha erersiniz. Kurtuluşa erersiniz. Bu ayeti kerime artık içki ve kumar konusunda son ayeti kerime bu indiği zaman, yani her şey kesinlikle çirkin ve şeytan işidir deyince Peygamber Efendimiz derhal sabah namazında hemen bunu okudu, anlattı ve namazdan sonra iki tane münadi buldu. Bakın, ve bütün Medine sokaklarında içki ve kumarın artık şu andan itibaren Allah'ın katında kesinlikle ve kesinlikle yasak olduğu, haram olduğu ne oldu? Açıklandı ve o münadiler tarafından da tellal çıkarttırdı değerli kardeşlerim. Ve Hazreti Ömer Efendimiz işte o andan itibaren buyuruyor. Bakın, o andan itibaren Medine sokakları haftalarca sel gibi içki aktı buyuruyor. Yani herkes evinde, hanesinde bir yıllık, iki yıllık içeceğini ne yapıyordu? Biriktiriyor. Neden? E, yasak bir şey yoktu. Yani son hüküm gelince, son emir gelince ve yasak emri, haram emri gelince haftalarca sel gibi aktı buyuruyor. Yani emre bakın, emre ne kadar itaatkar. Biz olsak Allah muhafaza, hele bir elimdekileri bitireyim de, adam diyor elimdeki, cebimdeki son paketi bir bitireyim de sigarayı ondan sonra bırakacağım diyor. Son paketi bir bitireyim diyor. Yeni aldım daha diyor, onu bir bitireyim ondan sonra, yani açmayalım mevzuyu.
Kötü alışkanlıklar hep bize nedense bir şu kadar bir yaşıma geleyim, çoluğu çocuğu bir şöyle yapayım, hele bir kırkıma geçeyim, hele bir ellime geçeyim, hele bir emekli olayım, hele bir işime yoluma katayım. Yani sanki Allah'la anlaşmış, sözleşmiş bir tapusu var elinde. Sanki öyle bir tapu var. Günü gelince, vadesi gelince doksan derece açı, değil mi? Ters dönecek. Allah'ın huzuruna dönecek. Artık bütün yaptıklarını bertaraf edecek. Bunlar yanlış şeyler değerli kardeşlerim. Bunları ne yapmamız lazım? Bilmemiz lazım. İşte Hazreti Ali Efendimiz biliyorsunuz değerli kardeşlerim, Hazreti Ömer Efendimiz bir denize buyuruyor. Bir denize sadece bir damla düşse, hepiniz biliyorsunuz, ve o deniz kurusa, kuruduktan sonra orada ot bitse, o ottan da bir koyun yese, o koyunun ne sütünden ne de etinden istifade ederim, kesinlikle etmem diyor. Bu ayet indikten sonra artık her şey bitmiştir. Artık her şey kesinleşmiştir değerli kardeşlerim. Onun için ne yapmamız lazım? İçkiden, kumardan uzak durmamız lazım. Yine Peygamber Efendimiz, içki konusunu herhalde anladık. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, tavla oynayan Allah'a ve Resulüne asi olmuştur buyuruyor. Ve tavla oynayıp da veyahut da herhangi bir oyun şeklinden birini oynayıp da ne yaparsa, namaza durursa, affedersiniz, domuz kanıyla abdest almış da öyle namaza durmuş gibidir buyuruyor. Hani bazıları diyor ya, ben öylesine böylesine oynuyorum diye. Bakın ne diyor? Domuz kanıyla abdest almış namaza, öyle abdest, öyle namaz olur mu? İşte olmayacağından söylüyor Resulullah Efendimiz hadis-i şeriflerinde. Onun için değerli kardeşlerim, gerek hadi ben yani şu cemiyetimizde yani içkinin bilmiyorum milyonda bir, ama dediğim gibi düğünlerde, derneklerde ben sadece yılda bir defa, sadece bir bayramda diyen kardeşlerimizi duyuyorum. Onun için değerli kardeşlerim, meseleyi çok ciddiye almamız icap ediyor değerli kardeşlerim. Hele bilhassa son zamanlarda internet üzerinde o kadar oynanan oyunlar var ki bütün kumarlar internete döndü artık. Yani internet üzerinde o kadar oynanan kumarlar var ki bize normal oyunmuş gibi gösteriyor. Allah muhafaza yuvasından ayırıyor insanları. Çok duyuyoruz böyle. Ailesiyle ayrılmış. Neden ayrılmış? İşte efendim internetten bir şeyler oynamış. E ödeyemeyecek bir borca kapılmış. Ondan sonra hanımı da kendisini terk etmiş. Böyle aileler duyuyoruz, görüyoruz. Allah muhafaza buyursun. Onun için kesinlikle ve kesinlikle sosyal medyadaki oyunlara kanmayalım. Yani bu neymiş, bu şöyle mi böyle mi deyip de kendimizi ateşe atmayalım. Her türlüsü nedir? Kumara girer. Her türlüsü Allah'ımızın yasaklamış olduğu kumara girer değerli kardeşlerim. Onun için işte Peygamber Efendimizin hadis-i şerifinden de anlaşıldığı gibi hani can sıkıntısını dağıtmak için böyle şeyler oynuyorum diğer kimseler için işte kumarın en küçük, en büyük, yani bunun haramın küçüğü büyüğü olmaz. Haramın küçüğü büyüğü olmaz. Haramsa haramdır. Helalse helaldir. Onun için böyle yapan kimselerin namazları Allah muhafaza buyursun Allah'ın huzuruna gitmez. Neden gitmez? Çünkü Hınzırın kanıyla diyor abdest almış da gelmiş gibidir diyor. Yani bundan daha açığı yoktur değerli kardeşlerim. Hatta ve hatta ben e, daha bu mevzuda bayağı çok söyleyecek şeylerim var da çoğunu söyleyemedim. E, arkadaşım birisi bu konuyla ilgili konuşacağımı söyleyince, hocam dedi biz iş yerindeki arkadaşlarımızla dedi veyahut da okul arkadaşlarımızla yani böyle bir cemiyet yapıyoruz. Halı saha maçları oynuyoruz. Halı saha maçlarına böyle haftada belirli bir günlerimizde, belirli saatlerde oynuyoruz. Bunda bir mahsur var mı? Hani yani kumara girer mi? Normalde top oynamanın vebali günahı ayrı. O ayrı bir mesele. O safhaya girmeyeceğiz. E şimdi günümüzde normalde halı saha maçları dediğimizde bu kumara girmez. Yani kumar oynamış gibi olmaz. Kumar safına, haram faslına girmez. Rahatlıkla oynayabilirsiniz. Derken de vaktinizi orada zayi edin demiyorum. O ayrı bir mesele. Fakat biliyorsunuz günümüzde bedava sağda solda halı maç, halı sahası yok. Her şey neyle oynanıyor? Parayla oynanıyor. Yani kiralıyorsun adam yerini, şu saatten şu saate kadar oynayabilirsiniz diyoruz. Kiralıyorsun yani, belirli bir saat alıyorsun, kiralıyorsun. Heh, bunu kiraladığımız zaman eğer bunun parasını oynayan kişiler ortak olarak kaçar para düşüyorsa, herkes eşit olarak, bakın birisi birisinden bir lira fazla değil, eşit olarak oynayan kişiler oynuyorsa bunda bir mahsur yok. Veyahut da birisi mükafat olarak diyelim ki aynı iş yerinde çalışıyor. Patronu dedi ki tamam benden bugün şöylesiniz, halı saha masraflarınız benden dedi. Yani birisi ödeyecek, başka birisi ödeyecek. Oynay, tamam gidin şu saatte oynayın, parası benden dedi. Herhangi bir arkadaşımız veyahut da bir kişi. Bunda da bir mahsur yok. Ama dedik ki kendi aramızda bu halı sahanın maç parasını kim kaybederse o ödeyecek. Bakın A takımıyla B takımı oynarken A takımı kaybetti maçı. Halı sahanın masraflarını kaybeden takım ödeyecek dersek burada duracağız. Veya maç sonunda yenilen kişi bir tepsi baklava alacak, yiyeceğiz aramızda beraber. Buralar ayrı. Veya efendim maç bittiğinde terleyeceğiz. Duşa gideceğiz, hamama gideceğiz. Masraflar yenilen takımın. Veya birer bardak çay içeceğiz en hafifinden. Değil mi? Terimiz gidesiye kadar geçip kenarda kahvede birer bardak çay içeceğiz. Bu çayların parası da kimden? Yenilen takımdan dersek arkadaşlar günaha, vebale bırak, harama girer, kumara girer. Kumara girer. Nasıl ki normal bir kumarın efendim Allah huzurunda haramlığı neyse o da haramdır. Ama önceki saydığımız şıklar gibi sadece vakit geçirmek, bir kaynaşma olsun, bir muhabbet olsun, bir bir araya gelme olsun.
Bu muhabbet esnasında da maçla da bir dostluk maçı olsun diyerek, ama paraları da hepsi eşit olarak öderlerse bunda bir mahsur yok kumar açısından. Bunu da izah etmiş olalım inşallah. Ona göre hani oyunlarımıza, eğlence alanlarımıza ona göre. Yani kumarın her çeşidi haramdır. Bunda da yenilen tarafa herhangi bir şey yüklendiği an çeşidi, aklı, fikri, yani ismi ne olursa olsun aklımıza gelmeyen isimler var şimdi. İşte şeyler de böyle. İnternet sitelerindeki oyunlar da böyle. Seni çaktırmadan kumara yönlendiriyor. Bundan bir iki yıl önceydi. iki bin yirmide veya iki bin on dokuzda olabilir. İsviçre'de bir tane şey açıkladı. Biz dedi internet üzerinden oynadığımız oyunda, yani kumar bahsinden ülke olarak, bakın İsviçre kanununa göre ülke üzerinde dörtte birini Müslüman ülkelerden kazanıyoruz dedi. Dörtte birini gelirinin neden kazanıyormuş? Müslüman ülkelerden. Türkiye gibi ülkelerden. Ben Müslümanım diyen ülkelerden. Adam kumarının, internet üzerine kumarının dörtte birini nereden kazanıyormuş? Müslümanım diyen ülkelerden kazanıyormuş. Buna benzemedik daha araştırsanız yani diğer gayrimüslim ülkelerde daha neleri var? E bu oyunlar zaten hep onlar tarafından değil mi? Gönderiliyor bize. Onun için yani gerek internetlerde gezerken, dolaşırken, sosyal medya üzerinde oynadığımız bütün oyunlara dikkat edelim. Bütün bunlar aldatmacadır, kumardır. Ondan sonra yaptığımız hareketler, efendim Allah'ın huzurunda ne oluyor? Ailemiz dağılıyor, yuvamız dağılıyor, işimiz bozuluyor, iş yerimiz bozuluyor. Yani her şey birbiri arkasına çorap söküğü gibi geliyor. O zaman da benim hiçbir işim rast gitmiyor. Hocam en keskin dua nedir okuyuverin. Benim başımda bir bela var, o belaların kalkması için şöyle bir muska yap verin. Yani her şey altına, hiç kendisinde suç yok. Değil mi? Onun için Allah muhafaza buyursun değerli kardeşlerim. Bu iki illetten Cenab-ı Allah cümlemizi ve cümle ümmeti Muhammed'in evlatlarını muhafaza buyursun. Cumanız mübarek olsun. Rıza lillahi teala. Fatiha.
Fatiha. Allahümme.